Kaynak Önerileri ve Rehberlik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere AYT sayısal denemesi tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 3D yayınlarının hazırlamış olduğu içerisinde 5 tane deneme bulunan AYT sayısal genel denemesi arkadaşlar bu arada. Yani matematik ve fen denemelerinden oluşmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi burada çözüm bende uygulamasından arkadaşlar girip bütün sorularınızın çözümlerini dinleyebilirsiniz. İçerisinde kolay, orta, zor seviyeden görmüş olduğunuz gibi sorular var. Yeni nesil özgün sorular, bu kesinlikle doğru arkadaşlar. ÖSYM tarzında kitapçıklar, yani böyle kopartabiliyorsunuz, alıp deneme şeklinde çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle içini göstermiş olayım size. Biraz geçeyim arkadaşlar, görmüş olun. 2021'e uyumlu arkadaşlar. Bütün müfredat var içerisinde. Hatırlamış ki şu an aklıma gelmişken söylemiş olayım arkadaşlar. 22 TL gibi bir fiyata aldım ben. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Resimleri de gayet güzel. Sayfaları ferah. Aynı ÖSYM tarzında kitapçıklar arkadaşlar. Kopabildiğini zaten söylemiştim. Görüyorsunuz biyoloji soruları arkadaşlar burada. Sayfaları geçiyorum ki siz de görmüş olun. Şöyle arkadaşlar. Cevapları da en arkada burada bulunuyor. İçerisinde arkadaşlar ben inceledim. Çoğu yani ÖSYM'nin sormuş olduğu sorulardan bile yani şey var böyle. Sadece rakamlarını değişmiş olup o tarzda sorular bile var gibime geldi. Ben öyle inceledim. Çoğu ÖSYM'ye uygun arkadaşlar. Kesinlikle çözmenizi öneriyorum. İçerisinde zaten kolay, orta, zor seviye olduğu için ne zaman çözdüğünüz tabii ki önemli ama ben şu an tanıtıyorum. Siz eğer ne zaman çözmek isterseniz o zaman alır çözersiniz arkadaşlar. Boyutları da tamamen A4 boyutunda yani. Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel bir deneme olmuş. Alırsanız katkı sağlar size. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.